Evet, kurbanlıklar kesildi, tatlılarla beraber sofralar kuruldu. Daha ilk günden ölçüyü kaçıran vatandaşların yediklerinin kiloya dönüşmemesi için acaba nelere dikkat etmesi gerekiyor? İşte beslenme uzmanından bazı öneriler efendim.
Günlük 200-250 gram eti geçmeyecek şekilde et tüketmemizi ben tavsiye ediyorum. Mümkünse ilk kestiğimiz gün değil de bir gün dinlendirip o eti tüketelim.
Kesilen kurbanlıklar afiyetle yendi. Peki o kurban eti ve tatlıların kiloya dönüşmemesi için ne yapmak gerekiyor?
Bu dönem bol su tüketsinler lütfen. Çayda da rezene çayı tarifim var.
Bayramın birinci günü itibariyle etleri yedik. Baklavayı da mideye indirdik. Peki bunların kiloya dönüşmemesi için nelere dikkat etmemiz gerekiyor uzmanların? Vatandaşlara ilk uyarısı yemekten hemen sonra uyumamak.
Kesinlikle yatmak yok. Yemeğin hemen üzerine tatlı yemek de yok. Lütfen yarım saat bile olsa hareket şartı mecbur. Zaten biliyorsunuz et hazmı çok zor bir besin maddesi. Kabızlık yapma ihtimalini de düşünürsek bol su, çünkü etle birlikte biliyorsunuz ki azot da alıyoruz vücudumuza. O aldığımız fazladan azotun da bir şekilde atılması gerekiyor. Burada da suyla bunu destekleyeceğiz. Bol su içeceğiz.
Sindirimi kolaylaştırmak için rezene çayı da içilebilir.
1 litre suya 2 yemek kaşığı rezeneyi, bir tarçın çubuğunu, zencefili biraz ılıdıktan sonra bir nane yaprağı ve limonu atarsak bunu yemeklerimizin hemen üzerine ya da 2 saat sonra tüketirsek muhteşem bir hazmı kolaylaştıran tarif olur.
Ve bir de alkali su.
Alkali su birçok şeye yarıyor. 1 litre suya bir tatlı kaşığı İngiliz karbonatını koyuyoruz, çalkalıyoruz, gün içerisinde tüketip bitirmeye çalışıyoruz.
İşte o tariflerin yanı sıra uzmanların şişkinlik için bir de egzersiz önerileri var vatandaşlara. Yemek sonrası bu egzersizleri yaparsanız yediğiniz o baklava ve etleri eritmeniz çok kolay.
Bacaklarım masa pozisyonunda 90 derecelik açımı asla bozmayacağım. Ellerim başımın arkasında. Al nefes verirken uza ama hep karnım sıkılı olacak. Ters kol, ters bacak. Al nefes verirken dönebildiğim kadar yana al nefes. 10 tekrar.
Bacak ve göbek egzersizleri de şüphesiz önem taşıyor.
Uzayabildiğim kadar. 10 tekrar. Yani hepimizin malum bir göbek, bir karın sorunu var. Bu hareketler gerçekten çok etkili hareketler. Bacağını açabildiğin kadar yukarı. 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 Öne 2 tekme, geriye 2 tekme. 10 tekrar.
Sindirimi kolaylaştıran yöntemler olsa da uzmanlara göre bu dönem et tüketimine dikkat etmek gerekiyor.
Kalp damar hastalığı olanlar, hipertansiyonu olanlar, böbrek hastalığı olanlar, gut hastalığı olanlar et tüketimine ölçülü yaklaşmalı.